Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe e, bugün moralli. Yani iki sebepten dolayı moralli. Birincisi dört sıfırlık Çaykur Rizespor galibiyeti. İkincisi tabii ki hala çok fazla puan farkı var olası bir galibiyette bile. Ancak e, tabii ki umut sürdüğü müddetçe e, futbolcular için ve teknik ekip için, camia için bu bir motivasyon kaynağı oluyor. Yani hala Fenerbahçe ile Trabzonspor arasında olası bir galibiyet durumunda bile puan farkının çok fazla olduğunu söyleyebiliriz. Böyle bir durum var ama dün havalimanında da gördüğümüz kadarıyla futbolcuların, teknik ekip, e, teknik ekibin e, keyfi daha bir yerindeydi. Yani biraz daha üzerlerindeki baskı azalmış gibiydi. Altay Bayındır'ın tedavisi sürüyor. Onun da iyileşme sürecinin hızlı ilerlediğini söyleyelim. Artık Aralık ayının içinde e, çalışmalarının farklı bir boyutta olmasını biz de bekliyoruz. Ama tabii ki temkinli konuşmak lazım bu tip sakatlıklarda. O nedenle ama Altay Bayındır'ın e, sakatlığının hızlı bir şekilde düzeldiğini söyleyelim. Onun dışında Enner Valencia artık toplu çalışmalara başlamıştı zaten. Bireysel çalışmalara da başladı. Acaba buraya gelir ve biraz süre alır mı diye bekliyorduk ama henüz hazır hissetmemiş olacak ki Gaziantep deplasmanına getirilmedi. Beşiktaş derbisine yetirilmesine, yetiştirilmesine çalışılıyor. Bence sanki yüzde elli bir ihtimalle yetişecek gibi gözüküyor şu an baktığımız zaman. Mert Hakan Yandaş'ın ağrıları bulunuyordu. O da e, riske edilmeyen futbolculardan birisi. Onun dışında da İrfan Can Kahveci iki maç ceza almıştı Pro, e, temsilci raporu sebebiyle. O da e, son cezasını bu maçta çekecek ligde. Bilgiler ışığında iki takımın muhtemel on birlerini paylaşalım. Ev sahibi Fenerbahçe ile başlayalım. Yine e, Vitor Pereira'nın üç dört iki bir sistemine döndüğünü görüyoruz son maçlarda. dört iki üç birde e, beklediğini bulamadı. O da bulamadı, takım da bulamadı açıkçası şimdilik. Kalede Berke, önündeki üçlüde Tisserand, Mincekim, Salahi. Orta sahada sağda Ferdi, solda Osayi, ortada Gustavo ile Crespo ikilisi ileride. Mesut'la Rossi'nin önünde Serdar Dursun'un olmasını bekliyoruz. Gaziantep Futbol Kulübü'nün muhtemel on birine geçelim. Kalede Günay, önündeki üçlüde Ertuğrul, Kolkır ve Djilobodji. Orta sahada sağda Kitsu'yu, solda Mendil, orta sahada Maxim, Doğan ve Recep Niyaz, ileride Muhammed'le Diko ikilisini bekliyoruz.
Allahyar Sayyadmanesh'ten Zorya'ya görkemli veda. Fenerbahçe'den kiralık olarak Ukrayna'nın Zorya ekibine giden Allahyar burada bir yılı biraz aşkın geçici dönemini tamamladı. Milliyet'te yer alan habere göre yirmi yaşındaki İranlı futbolcunun ülkeye vedası ise çok görkemli oldu. Allahyar Sayyadmanesh dün akşam son şampiyon Dinamo Kiev ile oynanan karşılaşmada takımının tek golünü kaydeden isim oldu. Teknik direktör Mircea Lucescu'nun çalıştırdığı başkent ekibine karşı deplasmanda sahne alan oyuncu mağlup durumdaki Zorya'yı yenilgiden kurtardı ve maç bir bir sona erdi.
Zorya Teknik Direktörü karşılaşmanın ardından yaptığı açıklamada "Allahyar aramızdan ayrılıyor. Bu maç onun buradaki son maçıydı" diyerek ayrılığı açıkladı. İranlı futbolcunun takım arkadaşlarıyla vedalaştığı belirtilirken bonservisini elinde bulunduran Fenerbahçe'ye döneceği ifade edildi. İranlı genç futbolcunun Doğu Avrupa ülkesine vedası simgesel açıdan ilginç bir tesadüfe sahne oldu. Dinamo Kiev maçının kırk dokuzuncu dakikasında sahneye çıkan Allahyar sağ kanattan ceza sahası içine yerden kesilen topu kaleye sırtı dönük kontrol etti. Ardından kendi etrafında yüz seksen derece dönerek penaltı noktası yakınından yaptığı şık vuruşla kaleciyi avladı. Ukrayna futbolunun gelmiş geçmiş en iyi forveti kabul edilen ve kaleye sırtı dönük aldığı toplarda dönerek yaptığı vuruşlarda attığı golleri meşhur olan Andriy Shevchenko tipi bir golle ülkeye hoşça kal dedi. Allahyar Sayyadmanesh aradan geçen bir yılı aşkın süre içerisinde Zorya takımında kendini çok geliştirdi. Ukrayna Ligi'nde takımının formasıyla otuz beş maçı çıkan İranlı forvet bu karşılaşmalarda on üç gol attı, yedi de gol pası verdi. Genç oyuncu ayrıca Avrupa Kupalarında da takımı adına üç gol kaydetti. Birçok kez takımının en iyi oyuncusu seçildi. Son olarak Zorya'da Kasım ayının en iyi futbolcusu ödülüne layık görüldü. Fenerbahçe'den Edin Visca harekatı, işte yapılacak teklif. Fenerbahçe devre arası transfer dönemi için şimdiden temaslara başlarken ilk hedef Edin Visca. Geçtiğimiz sezon ezeli rakibi Galatasaray ile İrfan Can Kahveci transferi için Medipol Başakşehir ile kıyasıya bir pazarlığa oturan Kanarya masadan mutlu ayrılırken şimdi sıra Boşnak Yıldız'a geldi. on sezondur Türkiye'de olan ve Medipol Başakşehir'in tarihindeki tek şampiyonluğun mimarlarından olan Edin Visca her transfer döneminde adı Fenerbahçe ile anılan bir isim. Sarı lacivertler otuz bir yaşındaki oyuncu için girişimlerde bulunsa da daha önce transfer sonuçlanmadı. Sabahın haberine göre Başkan Ali Koç'un devre arasında takıma enerji katacak isimlere yönelmesinin ardından gözler de Edin Visca'ya çevrilirken yönetim beş milyon euroluk bir teklif ile Başakşehir'in kapısını çalacak. Kulübüyle iki bin yirmi beş sezonu sonuna kadar kontratı bulunan kanat oyuncusunu ikna etmek için iki buçuk milyon euro garanti ücret teklif edecek olan Kanarya üç sezonluk imza önerecek. Fenerbahçe yönetimi Başakşehir'le resmi temaslarını bu ayın son günlerinde başlatmayı planlıyor. Fenerbahçe yönetiminin beş milyon euroluk teklifinin yanı sıra bir de takaslı oyuncu önermesi bekleniyor. Bu sezonun başında gönderilmek istenen ancak kabul etmediği için kadro dışı bırakılan Sinan Gümüş de transfer görüşmelerinde bonus olarak yer alacak. Fenerbahçe'ye transferinde Emre Belözoğlu'nun büyük rol oynadığı Sinan Gümüş'ün de Başakşehir'e gitmeye sıcak baktığı öğrenildi.
Vitor Pereira'nın kader sınavı. Fenerbahçe'de üst üste alınan kötü sonuçlar sonrasında teknik direktör Vitor Pereira'nın gönderilmesi gündeme gelmiş. Bir numaralı teknik direktör adayı olarak da Fatih Karagümrük'ün hocası Francesco Farioli'nin ismi ön plana çıkmıştı. İtalyan teknik adamın Konyaspor maçından sonra Karagümrük'ten istifa ettiğine dair iddialar gündeme bomba gibi düştü. Resmi açıklama gelmese de hareketli saatler yaşandı. Takvimin haberine göre Fenerbahçe kulübüne yakın kaynaklar Sarı lacivert takımın bugün Gaziantep'te alacağı muhtemel puan kaybı sonrasında teknik direktör Pereira ile yolların ayrılabileceği ve akabinde İtalyan teknik adam Farioli ile masaya oturabileceğini iddia ettiler. Yönetim sessiz kalsa da spekülasyonlar adeta havada uçuştu. Fenerbahçe Teknik Direktörü Vitor Pereira bugün belki de Sarı lacivert takımda en kritik maçına çıkacak. Bu kritik maçın Fenerbahçe'nin geçen sezonki hocası Erol Bulut'un takımı Gaziantep ile olması ise durumu daha da ilginç bir hale getiriyor. Gaziantep maçı üç puanlık bir maçtan daha fazla bir anlama sahip oldu. Berke kaleye duvar ördü. Sarı lacivertler geçtiğimiz hafta Çaykur Rizespor dört sıfır mağlup ederken Süper Lig'de on bir maç sonra kalesini kapatmıştı. Berke Özer'in hedefi bu başarısını Gaziantep'te de devam ettirmek. Öte yandan defansta bu akşam Kim Min-jae ve Szalai'nin formaları garanti görünüyor. Üçüncü forma ise Tisserand ile Serdar Aziz'den birisinin olacak. Hadi hayırlısı, Fenerbahçe'nin Konferans Ligi'ndeki rakibi belli oluyor. Kanarya'nın Konferans Ligi playoff turundaki rakibi bugün belli oluyor. İsviçre'nin Nyon kentindeki kura töreni saat on altıda başlayacak. Avrupa Ligi'nde grubunu üçüncü sırada tamamlayarak Konferans Ligi playofflarına katılmayı hak eden Sarı Lacivertler, Maccabi Tel Aviv, Partizan, Bodo Glimt, Randers, Slavia Prag, P A O K, Karabağ ile Vitesse veya Tottenham'dan birisiyle eşleşecek. Oyunculardaki koronavirüs vakaları nedeniyle Rennes maçı iptal edilen Tottenham, UEFA tarafından hükmen mağlup ilan edilirse İngiliz ekibinin yerine kuraya Vitesse katılacak. Playoff maçları on yedi yirmi dört Şubat tarihlerinde oynanacak. Turu geçen son on altı takım arasına adını yazdıracak.